Uzun süren bir şampiyonluk e, hasreti var. Fenerbahçe e, yarışta son viraja girildiğinde geçmiş dönemde kırılganlıklar yaşıyordu ve yarışı kaybediyordu. Buradan alınacak, Avrupa'dan alınacak olumsuz bir sonucun takımı negatif etkileyeceğini düşünüyor musunuz turu kaybetmesi durumunda? Ve takımınızda Bonucci, Dzeko ve e, Tadic gibi tecrübesi yüksek oyuncular ve aslında bu kırılganlığı önlüyorlar, takım içindeki birlikteliği sağlıyorlar diyebilir miyiz? Geçmiş yıllardan farklı bir Fenerbahçe var mı bu sezon?
Bizim bu seneki Fenerbahçe'miz güçlü bir kadroya sahibiz, geniş bir kadroya sahibiz ve karakterli oyunculardan kurulu bir takıma sahibiz. Hepsiyle birlikte ben her zaman görüşüyorum, her zaman iletişim halindeyim. Futbolda her zaman her kulvarda gideceksiniz diye bir kural yok. Rakibimiz de burada elendi. Birçok takım da sürprizler yaşayarak o turnuvadan elenebiliyor. Sonuçta biz bugüne kadar, şöyle söyleyeyim size, biraz daha sizin zihninizi açayım o zaman. Bu sorunuza ben de bir soru sorayım size. Benim takımdaki oyuncular milli takıma gidenler şu an ellinci maçını oynayacaklar yarın. Tamam mı? Bu çok yüksek bir rakam. Normalde elli maç oynayan bir takımda bu kadar üç günde dört günde maç oynaması kolay değil. Bugün Liverpool takımında on üç tane sakat oyuncu var. Onun için bütün futbol dünyası, futbol bilim insanları, futbol adamları bu çok fazla maç oynamaktan yakınıyor. Biz de bundan yakınıyoruz. Fazla maç oynadığımız için o gün takımımız yeterince konsantre edemedik. Konsantre değillerdi. Öyle bir mağlubiyetle biz o turnuvadan, kupadan elendik. Bu demek değil ki yarınki maçta kötü olacak veya eleneceğiz. Olabilir. Yarın bas iyi geçebilir, bu turu geçebiliriz, elenebiliriz. Ama bizim önümüzde şampiyonluk yarışımız devam ediyor. Biz asla oradan vazgeçmeyeceğiz. Yarınki maçtan da ve bu turnuvadan da asla vazgeçmiş gibi niyetimiz yok. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Fenerbahçe e, kulübümüzün geçenlerde e, galasında e, bulunduğum çok güzel bir film izlemiştim. E, Türk spor tarihinin e, çok özel sayfalarını doldurmuş bir kulübümüz. İnşallah yüzyıllar boyu e, hem şehrimize hem Türk sporuna e, yüce hizmetlerini devam ettirsin. E, başkanımıza da başarılar dilerim. Teşekkür ederiz.
Abdullah Oğuz adına Zaferin Rengi filminin galasına teşrif ettiğiniz için de özellikle teşekkür ederim. Olimpiyat ruhu, olimpiyat hedefiyle ilgili de dediğiniz gibi bu milli bir mesele. Dünyanın en güzel ve özel şehrine inşallah devletiyle, iktidarıyla, belediyeyle bu hedefe hep beraber ulaşırız.